Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz ee, kanalıma. Ben size bugün e, kart oyunu olan Yu-Gi-Oh! Duel Links'i tanıtacağım. Kendisi zaten Hearthstone'a da benziyor. İşte yeni çıkan Legends of e, Runeterra oyununa da benziyor. Daha başka oyunlara da benziyor. Ama bence bu oyunların, kart oyunlarının anası gibi bir şey. Hemen kısaca bir tanıtayım. E, oyunu Steam'den bilgisayarınıza veyahut da e, Android'leri işte Google Market'ten ya da iOS'tan indirebilirsiniz e, telefonunuza ücretsiz olarak.
It's time to duel!
Şöyle bir karakterleri ben size bir göstereyim. Mesela bu Yami Yugi. İlk başta buradan seriyi seçebilirsiniz. Bu e, size çizgi filminden de aşina gelir. İşte Kaiba'sı, ne bileyim
Nothing will save you from humiliation. Check out my A-game.
Joey'si, hepsi burada duruyor. Güzel bir kart oyunu, tavsiye ederim. Şuradan ben bir yine Yami Yugi'yi bir seçelim.
Here I go.
Mesela ekran şu şekilde üç dört kısımdan oluşuyor. İşte P V P arenası. Burada gate diyor. Buradan e, düello yapacağın kişiler çıkıyor bazen. Burada arkada event arenası gözüküyor. Shop'u ve Duel Stüdyosu var. Şöyle bir kısaca bir düello yapalım. Şimdi düello yaptıkça isterseniz bu dünyadakilerle düello yapabiliyorsunuz. Yani bunlar e, bilgisayara karşı gibi bir şey. Zaten burada yukarıda gösterir. Azalır. Kaç tane oldu. Onlar yenileniyor sonra. Onunla ilgili şeyler de veriyor size. Onlarla ilgili ilk başta level kasarsınız. Level şöyle kasıyorsunuz.
It's time to duel!
Mesela her level aldıkça ödüller geliyor. Mesela level ikide on gelmiş. Gem gelmiş. Bu gemler sayesinde shop'tan bir şeyler alıyorsunuz. Kart alıyorsunuz. İşte böyle böyle kartlar açılıyor. Vesaire. Böyle ilerliyorsunuz. Exp toplaya toplaya. Yani bu şekilde bir sunuş yapmışlar. Bir maça girelim, gösterelim size nasıl bir maç olduğunu. İster otomatik düel yaparsınız, ister kendiniz düello yaparsınız. Bunlar tabii gerçek kişiler değil. Onu da söyleyeyim. Oyun başlasın. Şimdi iki tane kamera açısı var. Bir böyle kamera açısı var.
Duel.
Burada mesela attığınızda canavarlar gözükür. Hemen bir oyun başlasın, göstereceğim zaten şimdi size. Canavarlar gözükür derken ha, şu şekilde. Üstte böyle iki boyutlu şekilde gösteriyor. Hatta üç boyut gibi. Bu da zaten sizin eğer oyuna aşinalığınız varsa. Karanlık büyücü. Dark Magician. Hemen bir tane daha çağıralım.
Küçük nokta illüzyonu çağıralım. Farklı özellikler olduğu için onu çağırdım. Şu an oyunu bilmediğiniz için belki anlamıyor olabilirsiniz. Hemen şuradan bir şununla bir yok edelim. Su altına vuralım bir tane. Şunu atak yönüne çevirelim. Mesela şu şekilde battle'ı seçiyorsunuz. Yüzüne işaretlediğinizde vuruyorsunuz. Ha, bu şekilde kazandınız. Şimdi kazandınız, ne oldu? Eğer level'ınız düşükse, yani düşük değil, son level'a gelmediyseniz işte exp alıyorsunuz. Exp alsanız da gerçi bu saatten sonra benim için mesela fark etmez. İşte kartlar çıkıyor falan filan. Bu şekilde ilerliyorsunuz. İşte o hafta event ne varsa o event için size anahtar veriyor. Veyahut da başka şeyler veriyor. O şekilde ilerliyorsunuz. Bir de size gerçek e, insanlarla nasıl oynanıyor onu göstereyim. Şu P V P Arena'ya geliyorsunuz. Benim şu an e, rankım Platinum olduğu için Platinum'la mücadele ediyorum. Ya seviye olarak ilerliyorsunuz. Onun da simgesi değişiyor. Hep hayvan şekilleri var yanlış hatırlamıyorsam. Burada geçmişinizi görebiliyorsunuz. İşte kaybetmişim, kazanmışım. Ya da onun arkadaşınızın, işte oynadığınız kişinin destelerini görebiliyorsunuz. Mesela bir tane şurada yan tarafta destenizi görebiliyorsunuz. Yani yirmi kart alın diyorlar. O yüzden onu da zaten ayrı şekilde açıklayacağım. Önce bir de gerçek kişiye karşı tabii daha farklı oynanıyor. Bir onu da göstereyim ama size. Hani yenmemiz veya yenilmemiz önemli değil. Oyunun nasıl oynandığını görürsünüz. Bu oyunun güzel olan tarafı akıcılığı. Düellolar daha hızlı sürüyor. Normal Yu-Gi-Oh oyunundan farklı olarak. Şu ayarlardan bir ben görüntüyü bir değiştireyim. Şöyle bir görüntü yapayım önce. Heh, şu şekilde görmek daha rahat olacak benim için. Bunda hiç canavarlar falan gözükmüyor. Direkt oynuyorsunuz kart üzerinde. Zaten kartın üzerine geldiğinizde açıklaması mevcut. Oradan zamanla oyunu öğrenmek için öğrenirsiniz. Okursunuz. Ben uzun zamandır hiç e, Yami Yugi'nin destesini oynamıyordum. Şimdi oynadık ama bakacağız. Aslında şurada yanlış yaptık ama yapacak bir şey yok, artık oynadık. E tabi normal düellolar biraz daha uzun sürüyor. Niye? Karşıdaki kişi çünkü tuzak falan kurduysa düşünüyor. Açsın mı açmasın mı diye. Mesela bu neymiş? Continuous Trap'mış. Şöyle bir aktif edelim. Tamam bakalım.
Farklı farklı stratejiler kendinizi geliştirirsiniz, oynarsınız. Yani bu oyunda e, öğrenmiş olun. Ben çünkü baktım şöyle bir Türkiye'de fazla bunu e, çeken kişi yoktu. O yüzden şöyle bir çekeyim dedim. Tabii bu arkadaş da biraz karşımızdaki yavaş oynuyor. <laughs> Videonun süresini uzatacak bu. Öyle bir göstermek amacıyla girdik ama yapacak bir şey yok artık. Normalde bu kadar uzun sürmüyor düellolar. Karşıdaki biraz düşünüyor şu an. Ya da artık ne yapıyorsa yemek mi yiyor? Ne yaptığını da bilmiyoruz. Buradan teslim olabilirsiniz mesela çıkmak isterseniz. Ayarlara buradan bakarsınız. Mesela biz şu an galiba teslim olacağız bu karşıdaki. Heh. Hayret oynadı. Oynadığında mesela benim tuzak kartlarım varsa tuzağımı kurabiliyorum. Oynayabiliyorum. Mesela ben bunu uygulamak istiyorum. Ama bendeki tuzak kartı neymiş? Ters çeviriyormuş. Mesela bunu ters çevirdik. Çukura düşürmüş olduk. Şimdi benim turum. Şöyle bir de bunu atalım. Hadi bunu da atalım. Bunu atmamızın bir yararı yok şu anlık ama atalım. Tekrar bir bitirelim turumuzu. Bakalım rakibimiz ne yapacak. Aromage Rosemary. Chocolate'a vurdu. Vursun bakalım. Biz hemen çağırabiliyoruz. Bakalım düşündüğü neymiş. Ama bu karşı tarafın destesini bilmiyorum. Şimdi burada desteleri tanımak da çok önemli. Karşı tarafın destesini bilmediğim için nasıl bir strateji izleyeceğini de bilmiyorum. O yüzden bir soru işareti kalıyor. Şu herhalde tutacak bundan. Fakat bizde bu var. Öyle bir kart olduğu için bizde şöyle bir vuralım. Mesela bu banish yapabiliyor. Banish dediğim şöyle pat diye atabiliyor. Bunu atalım dışarı. Bir vuruşta Rakibin bir kartı kaldı. Herhalde kazandık bu oyunu. Ben de bu kadar kolay kazanmayı beklemiyordum ama rakip ya istediğini yapamadı ya biz doğru oynadık. Tanımıyorum çünkü karşı tarafın destesini de tanımıyorum. Ya da o izin verdi bize bunları yap yapmamıza. Oyunu arkadaşlar İngilizce. Yani başka dillerde de oynayabilirsiniz ama Türkçe yok maalesef. Oyunu kazandık biz. Tabii şova dökmemek gerekiyor ama yapacak bir şey yok artık. Şöyle bir fırsat bulmuşuz. İlk videodan bir kazandığımızı bir gösterelim. Ha mesela bu da güzel bir büyüdür. Ben kullanmayı seviyorum. Bazen olup olmadık şeylere pat diye koyunca böyle güzel oluyor. Şu şekilde bir galibiyet aldık. Bunu da size hani gerçek insanlara karşı nasıl oynanıyor diye gösterdim. Buradan isterseniz nice dersiniz. Hani güzel oyun falan gibilerinden ya da dalga geçmek için. İşte isterseniz reply'larsınız. Kaydedersiniz oyununuzu. Daha sonra izlersiniz ya da onu paylaşıldığı bir yer var. Oraya atabilirsiniz. Hani oyunu sevince, seveceğinizi düşünüyorum. Bence güzel bir oyun. Ya güzelliği şu, Hearthstone'daki gibi sürekli e, para biriktirme derdiniz yok. Yani ben Hearthstone'da çok zorlanmıştım. Parayla kart almak istemiyordum. Bununla free olarak, yani ben şu an free oy-, oynayarak, free dedim, hiç para verip oy-, oyuna kart almadım. Ve iyi de kartımın olduğunu düşünüyorum. Zaman zaman zaten adminler güzel kartlar veriyor. Ee, güzel ödüller veriyor bize. Yani oyunumuz bu şekilde. Şuradan ödülünüzü alabilirsiniz. İşte ya da başka şeyler de var orada. Onları da daha sonra ilerleyen zamanlarda çekeceğim. Karakter tanıtımı yapacağım. Deste tanıtımı yapacağım. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Herkese iyi akşamlar.